Geldiniz.
Hoş bulduk diyelim.
Evet.
Aha kalp buldum sana, gel.
Nerede?
Burada. Gel.
Şimdi çöl zamanı.
Ay kilidini açma yarışı.
Lan burası neresi?
Ben, ben küçülüyorum.
Evet.
Sen, sen, sen doksan bir var.
Hı hı.
Benimki doksan dokuz. Lan, lan sen.
Kapitalist geldi.
Bana da lan.
İkiz olak.
Hı.
Gel kutu açalım.
Ya ama karışıyor, bekle.
Karışma, senin üstünde ismin yazıyor. Ben böyle oldum. Pa
Ben nasıl oldum? Benim kıyafetim.
Arcat diye bir şeyler olmuş.
Aa! Arcat'ta dünyası şimdilik ay ay ay
Ha. Tek bir kişi kabul ediyor. Arkadaşlar olamaz, giremez. Yapın. Gel gel. Gelsene buraya, gitmeliyiz. Diyor ki iki kişi olmuyor.
nice
Bilmiyorum. Gel çöle gidelim.
kahverengi mi ya?
Hı hı.
Ha lan gel.
Çöldeyim.
Lan
E sen de geleceksin benimle.
gölleri uçsun.
Az önce biz çöle girdik mi?
Kanka gel. Gel bir. Kanka.
Dur ben de senin arkana bineyim.
Lan.
Binilmiyormuş ya.
Biniliyor.
Dur basayım. Bak binilmiyor. Aa bindim. Bindim az önce. Tamam sür kanka.
Ya.
Oh geziyoruz ya.
Lan bekle süreyim. Lan.
Lan binsene. Hadi gidelim ya, gezek yollarda. Le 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 le. Kaza yaptı.
Hadi inme geri.
Oo drift atıyoruz. Uçuyoruz. Allah. Sen neredesin? Kanka neredesin?
Burada yumurta kafa. Lan gel.
Armut. Küçük armut. Gel.
Lan.
Lan.
Lan timsahları öldürsene gerizekalı.
Aa beyaz timsah. Aa beyaz değilmiş. Suda beyaz görünüyor.
Bye bye.
Lan bırakma beni burada. Yiyecekler beni.
Lan, lan neredesin?
Yanındayım.
İntikamını alacağım.
Al intikamını.
Lan dur. Hepsini öldüreceğim. Hmm.
Hmm. Bak bu işleri.
Kanka burada kutu yürüyor.
Kanka bekle.
Kutu yürüyor. Şaka benim.
Kanka bekle, intikamını alacağım.
Ben bekliyorum.
Hadi.
Ulan beni niye ısırıyorsun?
Hiç.
Köpek.
Aldım hepsi.
Kanka.
Ay üç tane kaldı. Tamam.
Öl lan. Şunu da öldürelim. Piu. Kanka kedi gibi uçuyoruz. Evet.
Neyse. Gel. İçine bakalım.
İçinde bir gizem mi var?
Evet.
Kanka balık mısın ya?
Evet.
Balıksın herhalde. Lan!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Geliyor. Aa!
Ben de öleceğim.
Kanka ne yapıyorsun lan, seni yiyecekler. Hoppa! Bu yanındayım ya.
Neredesin?
Gel sudan gidelim.
Lan gel ben, ben araba süreceğim.
Tamam gel araba sürek. Araba nerede? Beni bekle lan, gitme.
Hadi.
Eşek sıpası.
Hadi sen de o diğer makineye bassaydın.
Aras biraz ödev yapacağız hadi.
Anne play.
Gezi, gezme yarışı.
La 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 la. Loke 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 loke.
Arı geliyor, kaç.
Şa.
Puy. Lan ne yaptın? Kanka gel.
Neredesin?
Buradayım ya.
Sen sür hadi.
Tamam bin arkama.
Tamam.
Fucking you. Ben mi süreyim?
Lan ben süreceğim. Sen de bir tane daha.
Aa evet, dur beni götür. Bir araba.
Sür.
Ha orası.
Hadi.
Bu benim kanka.
Hadi. Oy.
Arabaya gaz bas bas bas. Sorular abi.
Lan araba büyük oluyor.
Kanka uçuyoruz.
Uçuyorum.
Allah belanı versin.
Uçuyorum.
Gaz bas aşkım bas bakalım.
Hadi bu uçtun musun?
Öylesine dedim ya, drift.
Anne ben
Drift atıyoruz. Drift size. Kanka gel gizem araştırak.
Tamam bekle.
Tamam. Şeye gel, şeye beni takip et.
Tamam.
Şu
Aa gel bu stop yerine.
neresi?
Bak o.
Dur dur kaza geçiriyorum. Aa orası.
He.
Dur arabamı çıkarayım. Dur.
Aa. Sen.
Dur.
Gel.
Dur durayım, park edeyim şunu. Lan park et. Lan park etsene. Bu ne biçim araba? Tamam park ettim. Gel buraya gidelim.
Gel. Dur bekle.
Gel. Bize gidelim.
Gel kanka girek. Gel. Bitiyor. Kanka böyle yap, benim dediğimi yap. Gel.
Ben ne yaptım?
Zıplay. Aç kendine, dur sana açayım.
Gel.
Gel üst kata gidelim.
Neredesin?
Buradayım.
Gel.
Oy!
Lan neredesin?
Yanındayım ya.
Gel.
Gel gemiye binelim.
Gel. Gel. Kanka çok iyi. Lan neredesin?
Gemideyim gemideyim. Kim sürsün?
Ben Aras kalktım.
Tamam ben de. Aras kaptan. Neyse. Dur dışarı çıkar. Dur dur daha sürme. Sür. Ben de gözcü olayım. İki dakika dur, ben gözcü olacağım. Dur dur. Ben gözetçi olayım. Sür.
Anne çok verdim bari.
Onu nasıl çıkacağım?
Biliyorum.
Ha ben de bir gözetçi olma zamanı. Şuraya gidelim.
Gözetçi Baran, Kaptan Aras.
Hı hı.
Aha.
Zıplayabilir miyim acaba?
Evet. Aa taşı gördüm. Taş taş taş.
Tamam. Sürebilirsin.
İyi misin?
İyiyim ya. Ah! Lan beni gel.
Ben Yok sen gözlemci olma, şurada ol.
Ne? Merhaba canım. Sohbet edelim.
Lan hadi. Gel, lan gel gel. Gel intikamını alalım.
Evet, intikam zamanı.
Dın dın. Hayır.
Korsan ekibi.
Lan çok tekme. Tekne karada gitmek.
Arkadaşlar tekme karada gidiyor. Dünyalar alemi. Wow, tamam.
Abi kes.
Babayı arayayım mı?